Aracımız Mercedes E iki yüz airbag kontrolü yapıyoruz.
D C W iki yüz on bir kasa aracımız.
Kasa W iki yüz on bir.
Hop, şuradan alalım. Kabloyu çok kısa kopartmayalım. Evet, parçalarımız orijinal. Lambayı bir alsaydım. Nerede abi lambamız? Tarihleri burada tutuyor. Çok ince yazmışlar. Parçamız zaten orijinal, hiç sökülmemiş, anahtar değmemiş. Gayet güzel. Bak, soketlerin, fişlerin üstünde saatleri gördün mü? Şu tarihleri burada.
Aynen.
Aracı iki bin dört doğumlu zaten. Başka da bir sıkıntı yok abi.
Evet, B S R Oto Ekspertiz hepinize bekleriz.
Ferhat biraz konuş konuş. Kızdıracak.